Konulardan bir tanesi şu: bir eğitimi alıyoruz, o an için bütün bilgileri almış da olabiliriz. Ancak zaman içerisinde yani unutabiliyoruz, tekrar hatırlamak istiyoruz. Dolayısıyla teknik kurul ve diğer kurullar, kurullarla birlikte çalışarak e, önemli başlıkları, önemli konuları kurs sonrası da, yani birinci kademedeki kurs sonrası da, ikinci kademedeki sonrası da, kurs sonrası da bunlarla ilgili kısa kısa ikişer dakikalık, üçer dakikalık, beşer dakikalık ilgili kurulan hazırlayacağı, ilgili antrenörlerin hazırlayacağı, üst düzey antrenörün hazırlayacağı görsellerle de videolarla da e, kurs sonrasında da bu antrenörlük eğitimin aslında devam etmesini, online bir şekilde ulaşılabilir olmasını e, imkan sunacak bir sistemin kurulmasını planladık. E, bir diğer kısım ölçme değerlendirme kısmı. Ben de uzun yıllardır üniversitede akademisyenim ancak e, hala zaman zaman yeniden ölçme değerlendirme kurslarına giriyorum. Hem bilgilerimi güncellemek hem yeni gelişmeleri görmek adına. Dolayısıyla da antrenörlük kurslarında da e, düşündüğümüz şeylerden bir tanesi bu eğitimi veren e, antrenör, üst düzey antrenör, e, antrenörlerimize ayrıca ölçme değerlendirmeye yönelik de tekrar yeniden bir e, eğiticilerin eğitimi kapsamında bir kurs e, düzenlemeyi de e, planladık. Evet, eğitimde teknolojilerin kullanılması. E, şimdi e, malumunuz işte şey sonrası çok e, gündeme gelen bir durum. E, online eğitimlerin planlanması. Yani her ne kadar ben yüz yüze eğitimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hala çok o değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ancak e, daha hızlı ulaşma adına da, geniş kitlelere ulaşma adına da, yüz yüze yapıla, yapılan eğitimlerin de tekrarlanması adına da e, dün şeyde bahsetmişti, Bilişim Kurulumuz da bahsetmişti. Yeni e, web sitesinin tasarlanmasıyla ilgili olarak. Dolayısıyla burada da online eğitim platformunun e, oluşturulması, online eğitimlerin artırılması ve özellikle belli yaş gruplarına göre bunda çalışan tecrübeli antrenörlerimize yol, tecrübeli antrenörlerimize yol göstereceği e, farklı şehirlerdeki, farklı bölgelerdeki antrenörlerimize yönelik e, model, modül şeylerin, e, eğitim e, uygulamalarının e, hazırlanmasında şey yapıyoruz. Yani bir diğeri de sosyal medyanın etkin e, kullanımı. Yani özellikle genç kesim artık, yeni kesim e, sosyal medyayı çok aktif kullanıyor. Birçok bilgiyi sosyal medyadan ulaşmak istiyor. E, dolayısıyla hem masa tenisinin öğretilmesi hem bunun e, buna dikkat çekilmesi adına sosyal medyada işte Instagram sistem, sitemizde, Facebook sitesinde vesaire e, bu tip e, eğitime yönelik bölümlerin e, olmasını düşünüyoruz. Bir